Genç bir kadın, Ece Gürel, o gün Belgrad Ormanı'na gitmek için evden çıktı. Ama bir daha geri dönmedi. Peki orada ne oldu? Sosyal medyada hızla yayılan iddialar, çelişkili açıklamalar ve ardı arkası kesilmeyen komplo teorileri, kimileri onun kaybolduğunu, kimileri ise daha korkunç bir gerçeğin saklandığını düşünüyor. Belgrad Ormanı'nda kaybolan bir genç kadın hiçbir iz bırakmadan yok olabilir mi? Yoksa gerçekte gözden kaçan çok daha büyük bir detay mı var? Bugün Ece Gürel olayını tüm bilinmeyenleriyle inceliyoruz. Sosyal medyada konuşulanlar, şüpheli noktalar ve gerçeğe en yakın ihtimaller, tüm detaylar bu videoda. Ece Gürel 36 yaşında bir peyzaj mimarıydı. Eğitimli ve mesleğinde deneyimli olan Gürel, çevresi tarafından pozitif, yardımsever ve herkesin sorunlarına çözüm bulmaya çalışan biri olarak tanınıyordu. Ece Gürel, mesleği olan peyzaj mimarlığını aktif olarak yapmıyordu. Yaklaşık 10 yıldır bir avukatlık ofisinde yönetici asistanı olarak çalışıyordu. Son dönemde iş yerinde bazı sorunlar yaşadığı iddia edilmektedir. Akrabası Yusuf Çeştepe'nin iddiasına göre iş yerinde mobbinge maruz kalmış ve zorla istifa ettirilmiştir. Çeştepe, Ece'nin 4-5 avukatla aynı odaya alınarak tazminat almadan istifa etmesi için baskı yapıldığını belirtmiştir. Ancak çalıştığı avukatlık ofisinin yetkilileri Ece'nin işten çıkarılmadığını, sadece karşılıklı olarak bir süre ara verme kararı aldıklarını ifade etmişlerdir. Sosyal medyada aktif olan Ece, astroloji ve spiritüel konulara ilgi duyuyordu. Bu alanlarda paylaşımlar yapıyor ve eğitimler alıyordu. Sosyal medya hesaplarında astrolojiyle ilgili paylaşımlar yapıyor, tarot ve kurşun dökme gibi geleneksel inançlara dayalı faaliyetlerle ilgileniyordu. Ece Gürel'in ailesi ve yakın çevresi onun pozitif, yardımsever ve ailesine düşkün biri olduğunu belirtmektedir. Ailesi Ece'nin intihar edecek biri olmadığını vurgulamaktadır. Ancak son zamanlarda yaşadığı iş yeri sorunları ve ruh halindeki değişiklikler çevresi tarafından fark edilmiştir. Ece Gürel birkaç yıl önce astrolojiye ilgi duymaya başlamış ve bu alanda eğitimler almıştır. Sonrasında ise cadılık zanaati olarak adlandırılan eğitimlere yönelmiştir. Bu eğitimleri veren Hale Nur Özen, Ece'nin yaklaşık 1,5 ila 2 yıldır öğrencisi olduğunu ve spiritüel konulara derin bir ilgi duyduğunu belirtmiştir. 2 Mart 2025 Pazar günü 36 yaşındaki peyzaj mimarı Ece Gürel, İstanbul Gültepe'deki evinden saat 11.30'da Belgrad Ormanı'na yürüyüş yapmak üzere ayrıldı. Annesine ormana hava almaya gideceğini söylemişti. Saat 14.30 civarında ailesi Ece'ye ulaşamayınca endişelenmeye başladı. Eşi Sezer Gürel de saat 15'te onu aradı. Ancak telefonu çalmasına rağmen cevap alamadı.
Ece'nin sosyal medya üzerinden İngiltere'deki bir arkadaşıyla ormandan fotoğraf paylaştığı biliniyor. Ece'nin kaybolmasının ardından ailesi ve yakınları endişe içinde arayışlara başladı. Eşi Sezer Gürel, ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılarak eşinin bulunması için yardım talep etti. Programda Ece'nin kaybolmadan önce bir arkadaşına "Önce kayboldum, sonra oturdum. Ruhum geride kaldı" şeklinde bir mesaj gönderdiği belirtildi. Bu gelişmeler sosyal medyada geniş yankı buldu ve birçok kişi Ece'nin bulunması için destek mesajları paylaştı. Ece'nin kaybolmasının ardından ailesi basına ve kamuoyuna endişelerini dile getiren açıklamalar yaptı. Arama kurtarma ekipleri, AFAD ve gönüllü kuruluşlar Belgrad Ormanı'nda geniş çaplı arama çalışmaları başlattı. İstanbul Valiliği de arama çalışmalarına destek vererek Ece Gürel'in bulunması için tüm imkanların seferber edildiğini belirtti. Ece Gürel, kaybolduktan 4 gün sonra 6 Mart 2025 gece yarısı saat 1.15'te Belgrad Ormanı'nda arama ekipleri tarafından bitkin halde bulundu. Uzun süre soğukta kaldığı için hipotermi geçirdiği tespit edilen Gürel, bilinci açık olmasına rağmen oldukça halsizdi. Arama kurtarma ekibi lideri Yusuf Ahmet Kulca, Ece'yi bulduklarında gözlerinin açık olduğunu ancak konuşamadığını, vücudunun kaskatı kesildiğini ifade etti. Ece hemen hastaneye kaldırıldı ve tedavi altına alındı. Tedavi sırasında kalbi durdu ancak doktorların müdahalesiyle yeniden hayata döndürüldü. Yoğun bakımda entübe edilen Ece Gürel, yapılan tüm müdahalelere rağmen 7 Mart 2025 tarihinde hayatını kaybetti. Ön otopsi raporunda ölüm sebebinin uzun süre soğukta kalmaya bağlı hipotermi olduğu belirtildi. Ece Gürel'in ani kaybı ailesi, arkadaşları ve kamuoyu üzerinde derin bir üzüntü yarattı. Cenazesi 8 Mart 2025 tarihinde Güneşli Merkez Camii'nde kılınan ikindi namazının ardından toprağa verildi. Ece Gürel'in kayboluşu ve ölümü hala birçok soru işareti barındırıyor. Olay çözüldü mü? Aslında hem evet hem hayır. Otopsi raporuna göre ölüm sebebi uzun süre soğukta kalmaya bağlı hipotermi, ancak onun ormana neden gittiği, nasıl hayatta kalmaya çalıştığı ve ölümüne neyin sebep olduğu konusunda spekülasyonlar devam ediyor. Yetkililer, Gürel'in ölümünün herhangi bir cinayet ya da saldırıyla bağlantılı olmadığını, olayın bireysel bir durum olduğunu belirtti. Gürel'in ailesi ise onun intihar edecek biri olmadığını ve yaşananların tam anlamıyla açıklanmadığını düşünüyor.
Bazı aile bireyleri onun son zamanlarda yaşadığı psikolojik zorlukların farkında olduklarını ama bu kadar ileri gideceğini düşünmediklerini belirtti. Olayın ardından sosyal medyada farklı komplo teorileri ortaya atıldı. Spiritüel eğitimlerin bu sürece katkıda bulunup bulunmadığı, ormanda bilinçsiz yapılan bir inzivanın onu tehlikeye atmış olabileceği, ses terapisi veya nefes terapisi sırasında bir şeylerin ters gitmiş olabileceği, psikolojik sorunlar nedeniyle profesyonel destek almak yerine kendi yöntemlerini denemesi. Ancak bu iddiaların hiçbiri kesin kanıtlarla doğrulanmış değil. Yetkililer, ölümün uzun süre soğukta kalmaya bağlı hipotermi sonucu gerçekleştiğini açıkladı. Bununla birlikte olayın tüm yönleriyle açıklığa kavuşturulup kavuşturulmadığı konusunda kamuoyunda farklı görüşler var. Ece Gürel'in eşyalarını belirli bir düzen içinde bırakması, onun bilinçli bir inziva veya alternatif bir terapi uygulamak amacıyla başka bir alana geçmiş olabileceğini düşündürüyor. Bazı uzmanlar bu tarz uygulamalarda teknolojik aletlerin kullanılmadığını ve kişilerin doğayla iç içe kalmak amacıyla bir süre yalnız vakit geçirmeyi tercih edebileceğini belirtiyor. Ancak bu tür süreçlerin özellikle soğuk hava koşullarında ve bir rehber olmadan gerçekleştirilmesi ciddi riskler barındırabilir. Özellikle Gürel'in son dönemde iş hayatında yaşadığı stres ve kişisel zorluklar onun kendi başına bir çıkış yolu aramasına neden olmuş olabilir. Profesyonel destek almak yerine bireysel yöntemlere yönelmiş olması yaşadığı süreci daha da zorlaştırmış olabilir. Şu an için elimizde kesin olarak bilinen gerçekler şunlar. Yetkililere göre ölüm sebebi hipotermi. Kayıp olduğu süreçte 3 gün boyunca dışarıda kalmış ve bu süre zarfında herhangi bir yardım talebinde bulunmamış. Olayın spiritüel çalışmalarla doğrudan bağlantılı olup olmadığı kanıtlanmış değil. Bilinci yerindeyken bulunmuş ve hastaneye kaldırılmış ancak burada yaşamını yitirmiş. Bu noktada olayın tamamen çözüldüğünü söylemek zor. Farklı görüşler olsa da kesin olan şey bu olayın bireysel bir süreç olduğu ve dış müdahale ya da doğaüstü bir sebep olduğuna dair herhangi bir kanıt bulunmadığıdır. Ancak olayın psikolojik yönü, bilinçsiz uygulamalar ve kişisel krizler sırasında alınan kararların etkileri üzerine daha fazla araştırma yapılması gerektiği aşikar. Bu olay özellikle psikolojik destek almanın ve bireylerin kendi başlarına uygulamaya çalıştıkları yöntemlerin risklerini göz önünde bulundurmanın ne kadar önemli olduğunu hatırlatıyor. Alternatif terapiler veya kişisel inziva süreçleri uygun rehberlik ve bilinçli bir şekilde gerçekleştirildiğinde faydalı olabilir. Ancak bireysel uygulamalar her zaman risk taşıyabilir.
Bir son dakika haberine göre de Ece Gürel'in ölümünün ardından ona cadılık ve büyücülük eğitimi verdiği iddia edilen Hale Nur Özen hakkında önemli bir gelişme yaşandı. Bursa Cumhuriyet Başsavcılığı, Özen hakkında halka yanıltıcı bilgiyi alenen yayma, nitelikli dolandırıcılık ve vergi usul kanununa muhalefet suçlamalarıyla yakalama kararı çıkardı. Bu kapsamda Bursa'da ikamet eden Özen, polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Peki sizce gözden kaçan en önemli detay ne? Ece Gürel'in ölümü gerçekten sadece talihsiz bir inziva mıydı? Yoksa hala yanıt bekleyen başka sorular mı var? Fikirlerinizi yorumlarda benimle paylaşın, tartışalım. Bu tür olayları daha derinlemesine inceleyen videolarımı kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Videoya destek olmak için beğen butonuna basabilir ve daha fazla kişinin görmesi için paylaşıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.